Herkese selamlar. Benim yerime sen bak kanalın takipçileri. Burası Abana Elma Çukuru Ahçı Mahallesi. Kapalı puslu bir hava var yılın son gününde. Biraz buradan yürüyüş yapayım dedim. Elma Çukuru köyünün Ahçı Mahallesi'nde şu anda. Kastamonu Abana Elma Çukuru köyü. Bu taraf Ahçı Mahallesi diye geçiyor. Evler buradan başlıyor. Arkada bir tane yol üstünde ev var ama bir de altta, şimdi buradan gözükmez. Şu ileriden gösteririm. Bir mahalle daha var. Bir de karşısı var. Böyle görüyorsunuz evleri. Buralarda ne yaşanmışlıklar. Görüyorsunuz, terk edilmiş. Kendi halinde bir ev. Yani burası benim annemin babasının köyü, annemin, dedemin köyü yani evi. Daha doğrusu. Şurası soydaşlarından Faik Soydaş. Teyzem, Gülsüm teyzemin evi oluyor. Yani buralarda akrabalar çok. Bunların yaptığı ilk ev burası. Oturdukları diyeyim birer odada. Ondan sonra kardeşler, dedem burada kalıyor. Kardeşler ayrılıyor. Faik Soydaş burası evi. Ondan sonra böyle geliyorsunuz. Yukarıda iki ev daha var. Halit Soydaş. Ben Faik Soydaş diye şuraya söyledim ama yanlış söyledim. Mahir Soydaş orası. Evet, Mahir Soydaş. Burada Halit Soydaş ve Faik Soydaş da orada yan yana yukarıda evleri. İsimlerini karıştırdım. Mahir, Halit Soydaş kardeşler yukarıda. Sonradan o eski evden çıkıp oraya yerleşmişler. Burası da Ahçı Mahallesi'nin çeşmesi. Gelelim burada. Evet. Rahmetli Cemal Aga.
Bunun evi şu anda kardeşi geliyor gidiyor. Mehmet Mola. Buradaki evde. Evet, bu mahallede böyle. Şimdi sırayla bakalım. Şu evde oturan yıkıldı burası tabii. Şurada ev vardı. Hatırlamıyorum gibi, hayal meyal hatırlıyorum gibi bir şey. Eski bir ev vardı. Kamil'in evi diyorlardı galiba. Tam yanlış söylemeyeyim. Şurada. Bitti. Bundan sonraki evler aşağıda, yolun altında. Yolun altında buradan başlıyor. Allah gani gani rahmet eylesin. Bayram Yılmaz, Zehra Yılmaz. Bunların evi aşağıda. Onun yanındakiler. Vallahi Osman diye birisi duruyordu burada ama soyadlarını bilmiyorum ya. Şimdi yanlış söylemeyeyim. O kardeşleri de, onların da ismini bilmiyorum. Onun yanında Aslan abi. Ev ikiye bölünmüş tabii. Yanında da bayan oturuyordu ama ismi inanın da aklıma gelmiyor. Ondan sonra rahmetli Nurettin abinin evi geliyor aşağıda. Sebahat ablaların. Ahşap ev, yanında da beton ev var. Şöyle arabaya geçelim. Bu da rahmetli Nurettin abinin kızının arabası. Abana Elma Çukuru köyü. Buradan gözükmez. Şöyle evler tam gözükmez ama şöyle. En sonunda da muhtar. Muhtarın evi var. Orayı da göstereceğim. Şöyle yavaş yavaş gidelim, yürüyelim. Arkadan köpek çıkıyor. Ahçı Mahallesi bu şekilde. Böyle.
Abana Elma Çukuru Köyü Ahçı Mahallesi. Buraya kadar diyelim. En son evde burada muhtarın evi var. Yolun altında. Şöyle. Şu gördüğünüz bölge aşağıdan sol taraf böyle karşısı. Tam gözükmüyor, hava puslu. Elma Çukuru köyü komple. Karşı mahalleler şöyle. Oradan yol başlıyor, dönüyor. Caminin oradan merkezden bu tarafa doğru yol geliyor. Dostlar, herkese selamlar, saygılar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Yılın son gününde Elma Çukuru Ahçıköy Mahallesi'ndeyim. Herkese selamlar.